Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde elektrik potansiyeli konusunu göreceğiz. Elektrik potansiyeli konusunu iyi anlayabilmemiz için öncelikle potansiyel enerji konusunu iyi anlamamız lazım. Yani elektriksel potansiyel enerji ve hatta mekanikte gördüğünüz genel potansiyel enerji konseptini iyi anlamamız lazım. Onun için öncelikle potansiyel enerji, yani genel olarak mekanikte de kullanılıyordu. Bu fizik 1 derslerinde de görmüşsünüzdür. Genel olarak potansiyel enerji nasıl tanımlanır? En basit tanımı korunumlu bir kuvvete karşı yapılan iş olarak tanımlanmış potansiyel enerji. Çünkü korunumlu kuvvetten ne anlıyoruz? Doğada gördüğümüz kuvvet çeşitlerinden bazıları, mesela en basitinden yer çekimi kuvveti var. Yer çekimi kuvveti korunumlu bir kuvvettir. Neden korunumlu bir kuvvettir? Çünkü eğer siz yer çekimi kuvvetine karşı gelirseniz, yani yerden bir cismi alıp belli bir yüksekliğe kaldırırsanız, bu şekilde belli bir yüksekliğe kaldırdığınız zaman bıraktığınızda ne olacaktır? Serbest bıraktığınızda eski haline geri dönecektir. Yani bir cismi kaldırın yerden, ağırlık kuvvetine karşı gelin, yani bu korunumlu kuvvete karşı gelin, onu yerden kaldırın, bıraktığınız zaman eski haline geri döner ve yere düşer. Yay da aynıdır mesela, değil mi? Mesela işte spring, yay. Duvara bir yay bağladınız diyelim ki. Yaya karşı uygulanan bir kuvvet düşünelim. Eğer siz yaya sağ tarafa doğru bir kuvvet uygular ve yayı esnetirseniz bıraktığınız anda eski gevşek haline geri gelecektir yay. Dolayısıyla yayın uyguladığı kuvvet de bu özelliği gösteriyor. Yani sizin karşı yaptığınız iş, karşı gelip yaptığınız iş boşa gitmiyor, geri iade ediliyor kinetik enerji olarak. Bu tür kuvvetler korunumlu kuvvetler. Yani o kuvvetlere karşı gelip de zıt yönde bir kuvvet uygularsanız eski haline geri dönme eğilimi. Yani yay gibi esnek özelliklere sahip ki ağırlık da böyle bir özelliğe sahipti. O yüzden ağırlığın da bir potansiyel enerjisi var. Ağırlık kuvveti dediğimiz M çarpı G'nin de bir potansiyel enerjisi var. Hatta yay sabiti dediğimiz, yayın kuvveti dediğimiz K çarpı X dediğimiz kuvvetin de bir potansiyel enerjisi var. Dolayısıyla bunlar korunumlu kuvvetler olduğu için bu kuvvetlere karşı yapılan iş potansiyel enerji olarak depolanır diyoruz. Peki korunumlu olmayan bir kuvvet. Genelde dışarıdan uygulanan external kuvvetler, yani dış kuvvetler insan tarafından uygulanıyor olabilir. İp gerilmesi tarafından uygulanıyor olabilir. Ya da sürtünme kuvveti en popüleri. Sürtünme kuvveti korunumlu olmayan bu kuvvet. Neden? Çünkü sürtünmeye karşı gelin, sürtünmeye karşı iş yapın diyelim ki. Sürtünmeli bir masada bir cismi sürüklüyorsunuz. Dolayısıyla siz sürtünme kuvvetine karşı geldiniz. Onu sürüklemeye başardınız. Dolayısıyla sürtünme kuvvetine karşı bir iş yaptınız. Bıraktığınız zaman bu eski haline geri gitmez. Böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla sürtünme korunumsuz bir kuvvettir. Sürtünme kuvvetinin potansiyel enerjisinden bahsedemeyiz. Elektrostatik kuvvette bizim korunumlu kuvvet olarak adlandırdığımız bir kuvvet. Çünkü neden? Artı yüklü iki cismi düşünün mesela. Artı yüklü iki cisim yük miktarları Q1 ve Q2 olsun. Şimdi biz diyoruz ki bunlar birbirlerini itiyorlar.
Bunlar birbirlerini itiyorlar. Dolayısıyla bunlar birbirini ittikleri için siz serbest bıraktığınız zaman ne olacaktır? Bunlar sonsuza dek uzaklaşacaktır birbirinden. Yani uzayda iki tane artı yüklü cismi R kadar uzaklıkta tuttuğunuzu düşünün. Bıraktığınız zaman eski haline geri gelecek. Siz bunlara karşı iş yapıp, karşı iş yapıp tekrar yan yana getirdiğiniz zaman bıraktığınız zaman eski haline geri dönüyor demektir. Yani sizin karşı koyarak yaptığınız iş boşa gitmiyor. Aynı şeyi artı eksi de düşünebilirsiniz. Diyelim ki bir artı bir eksi yük var. Bu sefer bunlar birbirlerini çekiyorlar. Artı yükle, zıt yükler birbirini çeker dedim. Şimdi ben bunlara karşı gelirsem, bu kuvvetlere karşı gelip bunları ayırdığımı düşünün. Bunlar birbirini çekiyor. Yeşil vektörlerle gösterdim. Benim karşı kuvvetlerim bunlar. F üssüyle gösterelim şöyle. Ben bunlara karşı geldiğim zaman ne olacaktır? Bıraktığım zaman eski haline geri gelme eğilimi gösterecektir. Demek ki benim karşı yaptığım iş, benim elimle uygulayıp da benim karşı yaptığım iş boşa gitmiyor. Tekrar kinetik enerji olarak çevrilmeye hazır. Dolayısıyla potansiyel enerji formülleri de zaten buradan çıkar. Korunumlu bir kuvvete karşı yapılan iş. Örneğin diyelim ki biz yer çekimi potansiyel enerjisini düşüneceğiz. H kadar yükseltmişiz bir cismi. Ne kadar karşı iş yaptık? Ağırlığına mg dedim. Kuvvet mg çarpı yol. Çünkü iş konusunun en basit tanımı kuvvet çarpı yer değiştirmedir biliyorsunuz. Demek ki mg çarpı h kadarlık iş yaptım. Bu boşa gitmedi. Potansiyel enerji olarak depolandı. Dolayısıyla potansiyel enerji formülleri de bu kuvvet çarpı yol dediğimiz iş konseptiyle tanımlanır. O halde biz bu karşı yapılan iş konseptinden potansiyel enerji formülünü elde edebiliriz. Örneğin diyelim ki yüklü iki cisim var. İkisi de artı yüklü olsun. İki tane artı yüklü cisim var. Dolayısıyla bunların arasındaki uzaklığa da R diyelim. Bu kuvvetler birbirlerini itiyorlar. Elektrostatik kuvvet itecek şekilde ki bu kuvveti görmüştük zaten. Elektrostatik kuvvet neydi? Coulomb sabiti çarpı yük çarpımları bölü aradaki uzaklığın karesiydi. <clears throat> Yani Coulomb kanunu bu kuvveti bize veriyor. Şimdi biz ne yapacağız? Korunumlu kuvvete karşı yapılan işi modelleyip bunu hesaplayıp potansiyel enerji formülünü elde edebilmemiz lazım. Peki o halde karşı yapılan iş dediğimiz için biz bunlara demek ki karşı koyup buraya uzaklığına getirmişiz. Çünkü bakın bunlar durduk yere birbirinden R kadar uzağa gelmez iki artı yüklü cisim. Uzayda düşünün birbirini iten iki cisim var. Birbirini iten iki cisim sonsuza dek birbirinden uzaklaşmak ister. Dolayısıyla böyle bir R uzaklığında durmaz. Demek ki sonsuz uzaklıktayken alıp elimizle tutup biz bunları zorla getirmişiz. Yani bir kuvvet uygulanıp dışarıdan kuvvet uygulanıp elektrostatik enerjiye, elektrostatik kuvvete karşı gelinip bu pozisyona getirilmiş. Peki bu pozisyona getirilinceye kadar ne kadarlık iş yapılmış? İşin zaten genel tanımını biliyoruz.
Kuvvet çarpı yer değiştirme. Hatta arada dot product var. Ama daha sofistike bir tanım geliştirmek gerekirse iş, herhangi bir aralıkta kuvvetin yaptığı iş, x1, x2 arasında kuvvetin yaptığı iş F çarpı dx integralinden bulunur. Kuvvet eğer yola bağlıysa, kuvvet yola bağlıysa ki burada yola bağlı. Çünkü aralarındaki uzaklığa, mesafeye bağlı kuvvet var. Kuvvet değişkense mecburen integral versiyonunu kullanmamız lazım. O zaman şöyle bir integral modelleyebiliriz. Yani şu tanıma uydurmak için şöyle bir integral modelleyebiliriz. Biz bunları sonsuz uzaklıktan R'ye kadar uzaklığına getireceğim. Sonsuz uzaklıktan alacağım. R kadar uzaklığa getireceğim. Dolayısıyla kuvvet ne olacak bizde? Kuvvet yerine ne yazmam lazım? Şöyle göstereyim. Buradaki F kuvveti yerine K çarpı yükler çarpımı bölü x kare diyelim. Yani uzaklığın x olduğu herhangi bir durumda düşünelim. Uzaklık, aralarındaki uzaklık x iken çok küçük bir yer değiştirme yapılırsa dx kadarlık, bu dx kadarlık yapılan yer değiştirmenin <clears throat> yaptığı işin integral toplamını almamız lazım dolayısıyla. Sonsuzdan R'ye getirmek için dediğimiz için integralin alt sınırı sonsuz, üst sınırı R olacak. Sonsuzdan R uzaklığına getirmek için dedim. Yalnız bir de şurada kuvvetlerin yaptığı iş değil, dikkat edin, elektrostatik kuvvetlerin yaptığı iş değil, elektrostatik kuvvetlere <clears throat> karşı yapılan iş. Karşı yapılan iş demek için sizin zıt kuvvet uygulamanız lazım elektrostatik kuvvete. O yüzden önüne bir de eksi işareti koymamız lazım. Demek ki eğer ben bu tanıma uyduracaksam, yani potansiyel enerji tanımında uygun bir matematiksel model bulacaksam doğru işlemlerin buradan gelmesi lazım. Bundan sonrası zaten matematik, biliyorsunuz sabitler integralin dışına çıkabilir. K çarpı Q1, Q2 dediğimiz şeyler değişken değil, sabitler. Önünde eksi var. Alt sınır sonsuz, üst sınır R. X 1 bölü x kare, yani x üzeri eksi 2 dx. Matematik derslerinizden biliyoruz bu integrali. Üst 1 fazlalaşır. İntegral alınırken eksi olur. Eksi eksiyi götürdü. Bölü x. Üst sınır R, alt sınır sonsuz. Dolayısıyla üst sınırı yerine koyduğunuz zaman K çarpı Q1 Q2 bölü R. Alt sınırı yerine koysam 1 bölü sonsuz sıfıra yakınsayacağı için limitten eksi 0 demeye gerek yok. Demek ki biz potansiyel enerji formülünü bulduk. Potansiyel enerji U harfiyle gösterilir. Karşı yapılan iş tanımından formülü elde ettim. Demek ki K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü R. Yani sadece R karesi yok kuvvete göre. Böyle bir formülasyonla ben potansiyel enerjiyi elde etmiş oldum. Peki bu potansiyel enerjiyi ben nasıl yorumlamam lazım? Q1 ve Q2 noktasal yükleri arasında R uzaklığı varsa bu sistemde U kadar bir potansiyel enerji depolanmıştır. Yani sizin Q1 ve Q2 yüklerini sonsuzdan R uzaklığına getirebilmek için yapmanız gereken işi tanımlıyor. Dolayısıyla potansiyel enerji formülünde bir dikkat etmemiz gereken önemli bir konu daha var. Çünkü biliyorsunuz iş eksi olabilir, negatif iş yapılabilir. Dolayısıyla potansiyel enerji pozitif veya negatif olabilir.
Buradaki Q1 ve Q2 bunun için arkadaşlar mutlak değerci alınmayacak, cebirsel alınacak. Yani işareti eksi ise eksi koyulacak. Eksi yüklü ise eksi yazılacak, artı yüklü ise artı yazılacak. Buna dikkat edin. Çünkü kuvvet hesabında bu yoktu. Neden? Kuvvet bir vektör. Biz bu kuvvet vektörünün büyüklüğünü hesaplıyoruz, normunu hesaplıyoruz. Dolayısıyla bir vektörün büyüklüğü her zaman pozitif bir sayıdır. Ya da sıfırdır diyelim. Ama negatif olamaz. Ama potansiyel enerji negatif olabilir. Birimi neydi potansiyel enerjinin? Birimi jüldü. Dolayısıyla eksi 50 joule, eksi 20 joule, artı 5 joule gibi ifadeler skaler olmasına rağmen işareti var potansiyel enerjinin. Bu bizi şaşırtmasın. Yani neden hem işareti var, artı eksi olabiliyor, hem yönü yok. Vektörel değil, skaler. Aynı şey sıcaklık ölçeğinde de geçerli biliyorsunuz. Sıcaklık vektörel olmamasına rağmen belli bir referansı var. Bir sıfır referansı var. Sıfırın altında 5 derece demek, eksi 5 derece demek. Aynı bunun gibi potansiyel enerjinin de bir referansı var. Bir sıfır referansı var. Sıfırın altındaysa eksi, üstündeyse artı. Yani bu vektör göstermiyor bize. Şimdi potansiyel enerji ile ilgili bir soru yapalım. Çünkü artık potansiyel enerji formülünü elde ettik. Bu soruyu yapabiliriz. Şekildeki yük sisteminde depolanan enerji kaç jüldür? Yani siz bu sistemi sonsuz uzaklıktan alıp da bu 3 tane yükü sonsuz uzaklıktan alıp bu üçgenin köşelerine koymak isteseniz kaç jül iş yaparsınız diye soruluyor. Dolayısıyla sistemdeki potansiyel enerjiyi bulacağım. Biz ikili kombinasyonlarını bulduk. Yani şunun anlamını iyi bilmek lazım. K çarpı Q1 Q2 bölü R olarak formülünü elde ettik. Bu diyor ki Q1 Q2 gibi iki tane yük arasında depolanan potansiyel enerji. Burada kaç tane ikili kombinasyon var? 3 tane ikili kombinasyon olması lazım. Eksi 4 ile, hatta bunlara isim verelim. Şu Q1 olsun. Bu Q2 olsun. Bu da Q3 olsun. Bu sistemde 3 tane yüklü cisim var. <clears throat> Dolayısıyla Q1 Q2 arasındaki potansiyel enerjiyi ben hesaplayabilirim formülle. Q1 Q2 arasındakine U1 2 diyelim. K çarpı Q1 Q2 bölü aralarındaki uzaklık. Aralarındaki uzaklık. Bunları tek tek hesaplamam lazım. Ben zaten hepsi R olacak. Aralarındaki uzaklık eşkenar üçgen olduğu için hepsi R olacak. O zaman toplam potansiyel enerjiyi şöyle tek kalemde yazayım. K çarpı Q1 Q2 bölü R artı K çarpı Q1 Q3 arasındaki potansiyel enerji artı bir de kim var? Q2 ile Q3 arasındaki bir kombinasyon var. Bütün ikili etkileşimleri yazdım. Evet, demek ki ne yapacağız bundan sonra? Şöyle bir basitleştirme yapabilirim. K bölü R parantezini alsam, K bölü R parantezinde Q ikili çarpımlar. Tabi işaretli ikili çarpımlar.
Q2, Q3. Bu işlemlerin sonucunda bu sistemde depolanan toplam enerji bulunacak. 9 çarpı 10 üzeri 9 Newton metrekare bölü Coulomb. SI Unit System'da, sığ unit sistemlerinde yapıyoruz MKS. Coulomb sabitinin yaklaşık değeri 9 çarpı 10 üzeri 9. Bunu yerine yazdım. Uzaklıklar 45 milimetre verilmiş ama bu metreye çevrilecek. Dolayısıyla mili faktörü var. Metrenin yanındaki şu mili faktörü bana 10 üzeri eksi 3 var diyor. 10 üzeri eksi 3 çarpı yükler çarpımı. Nano'ya dikkat edin. Bakın şurada NC verdiği şey nanokulon. Nano 10 eki küçük n harfiyle gösterilir. Nano'nun anlamı 10 üzeri eksi 9. Nasıl ki mili 10 üzeri eksi 3, mikro 10 üzeri eksi 6 ise bu da 10 üzeri eksi 9 olacak. Ona da dikkat ederek yazalım. Q1 ile Q2'yi çarparsam eksi 4 ile 3'ü çarp ama 2 tane nano'yu çarpacağım. Eksi 12 geliyor. 2 tane nanonun çarpılması 10 üzeri eksi 9 çarpı 10 üzeri eksi 9, 10 üzeri eksi 18 faktörünü verir. Evet. Daha sonra devam ediyorum. Q1 ile Q3. Eksi 5 ile eksi 4. Eksi ile eksinin çarpımı artı 20 faktörünü veriyor bana. Yine 10 üzeri eksi 18 geldi. 2 tane nanonun çarpımından. Bir de Q2 ile Q3 demiş. Artı 3 ile eksi 5'in çarpımı eksi 15. 10 üzeri eksi 18'imiz var. 10 üzeri eksi 18'i de dışarı alabilirim. Parantezin dışına alabilirim. Öyle bir hesap yaparsam 9'lar sadeleşti. 1 bölü 5. 1 bölü 5 çarpı 10 üzeri 6 vardı. 10 üzeri eksi 12 geldi. Eksi 18'lerle beraber parantezin içinde eksi 12 artı 20 eksi 15. Net ne yapar bu? Artı 5 eksi 7 yapıyor. Eksi 7 bölü 5 o da 1.14 çarpı 10 üzeri eksi 12. Birimimiz ne olacak? MKS birim sisteminde, sığ birim sisteminde yaptığım için joule, enerji birimi joule. <clears throat> Buna 10 üzeri eksi 12 faktörüne piko da denir. Yani trilyonda bir demek. Eksi 1.4 pikojoule de diyebiliriz. Bir sorumuz daha var. Potansiyel enerji ile ilgili. Şimdi onu da yapalım. Şekil 1'deki 2, 2Q ve eksi Q yüklerini, şuradaki yükleri şekil 2'deki konuma getirmek için yapılması gereken işi bulunuz demiş. Dolayısıyla çok aslında basit bir soru. Şekil 1'de toplam potansiyel enerji nedir? Şekil 2'deki toplam sistemin potansiyel enerjisi nedir? Getirmek için bizim yapmamız gereken iş, dışarıdan yapılması gereken iş potansiyel enerji farkıyla bulunur. Bakın bu artı ve eksi notasyonlarına dikkat edin. Bizim yapmamız gereken iş potansiyel enerji farkı. Ama bu elektrostatik kuvvetlerin yapması gereken iş eksilisidir bunun. Eksi potansiyel enerji farkıdır. Dolayısıyla dışarıdan yapılması gereken iş artı potansiyel enerji farkı. Yani fark demek son eksi ilk değeri. Son durumdaki potansiyel enerjiden ilk durumdaki potansiyel enerjiyi çıkar demek istiyor. Bize bunu soruyor yani.
Peki o halde zaten bir çıkarma işlemi yapacağımız zaman dikkat edin. Şunlar değişmiyor. Ben biraz pratik ve hızlı bir şekilde yapacağım bu soruyu. Dolayısıyla dikkat edin, buradaki Q'ların yeri değişmemiş. Yani şu ikili kombinasyonda herhangi bir fark yok. Yani artı Q eksi Q kombinasyonunda herhangi bir değişim olmayacak. Değişim 2Q Q kombinasyonunda ve 2Q eksi Q kombinasyonunda olacak. Uzaklıklar şeye vermiş. O zaman ben bu çıkarma işlemini yaparken bunlar sadeleşeceği için şöyle bir şey yapacağım. K çarpı Q çarpı 2Q bölü R diyelim artı K çarpı eksi Q ile 2Q'nun çarpımı. Dolayısıyla işaret eksi olacak. Q 2Q bölü R. Ne yaptı? Bunlar sıfırladı zaten. Dolayısıyla ben şurayı sıfır kabul edebilirim. Bir daha bir kontrol edelim. 2Q eksi 2Q toplamı burada sıfırladı. Şimdi burayı da bir kontrol ettiğimizde U2'nin toplam potansiyel enerjisi ne olacak? Yine 2Q ile Q arasında, 2Q ile eksi Q arasında yapacağım. Ne olacak peki? 2KQ kare bölü R bölü 2 var. Öbüründen bakıyorum. Eksi 2KQ kare bölü R bölü 2 var. Dolayısıyla toplam potansiyel enerji hesapladığınız zaman ikinci şekilde gene 0 yaptı. Gene 0 yaptı. Dolayısıyla 0 eksi 0 eşittir 0. Demek ki yapılması gereken iş neymiş? Potansiyel enerji farkından 0'mış.